Emanet yeni bölümde neler olacak? İkbal Zuhal'in planını öğrenecek mi? Seher'le Yaman eski günlere dönecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher'le Yaman eski güzel günlerine dönsün diyenler, Seher Yaman'a tekrar güvensin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher Yaman'a hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söylese de Kiraz'ın ölümünden sonra Yaman'dan çok da uzak duramayacak. Sevdiğini kaybetme düşüncesi Seher'i Yaman'a itecek ve Seher Yaman'ı affedecek. Yaman zaten Seher'e ondan ne olursa olsun vazgeçmeyeceğini ve ne olursa olsun güvenini geri kazanacağını söylemişti. Yaman Seher'den vazgeçmeden kazanacak o güveni tekrar yakın zamanda. Zuhal ise ablasına şantaj aracı olarak kullanmak istemekle bizleri şaşırtmadı. Hem kendi rahatı için hem de ablasının da bedel ödemesini istediği için ablası üzerinden kötülük yapmaya devam edecek. Bu durumu öğrenecek olan İkbal ise Zuhal'e inanamayacak. Bizce ikisi de beter olmayı hak ediyor. Hatta aralarına Selim'i de alsınlar tekrar. Peki sizce İkbal öğrenince ne yapar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.